Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni kaleci eldiveni aldım. Woohoo! Şöyle. Iğdır F K'den e, Delta. Iğdır'da yaşıyoruz şu anlık. Konya'ya geçeceğiz. Dışarı çıkarttım. Bayağı iyi yani. Böyle affedersiniz böyle pı pı yapınca topa iyi hakimiyet oluyor. Delta aldım. Şöyle. Bu da böyle. Ve tekmelik. Çok güzel arkadaşlar bu tekmelik. Evet, şöyle gösterdiğimiz gibi. İzin vereyim, bir giyineyim geleyim. Evet arkadaşlar. Giyiniyorum. Son bir tane eldiven kaldı. Bir dakika. Bilerek şuradayım kişi. Zor giyiniliyor. Benim bilek biraz buna sığmıyor. El ama tam elime oturuyor yani, öyle diyeyim. Böyle. Sesi oraya gitmez, o kadar da yok. Ve tekmelikler de bacağımda böyle duruyor. Şöyle kaldırıyorum. En kolay yolu var. Şöyle. Böyle gözüküyor her ikisinde de. Şöyle aldık. Evet.
Merhas diyeceğim de. Hı?
Yok. Bana.